Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Tarihçe-i Hayat'tan Mukaddemeden 7. Cinayete kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Divan-ı Harbi Örfi ve Said Nursi adlı eserden parçalar. Bismihi Subhanehu ve imişen illahi sebbihu bihamdihi. Mukaddime. Vaktaki hürriyet divanelikle yad olunurdu, zayıf istibdat tımarhaneyi bana mektep eyledi. Vaktaki itidal, istikamet, irtica ile iltibas olundu, meşrutiyette şiddetli istibdat hapishaneyi mektep eyledi. Ey şu şehadetnamemi temaşa eden zavat! Lütfen ruh ve hayalinizi misafireten yeni medeniyete karışmış asabi bir bedevi talebenin hali ihtilalde olan ceset ve dimağına gönderiniz. Ta tahtiye ile hataya düşmeyiniz. 31 Mart hadisesinde Divan Harbi Örfi'de dedim ki, ben talebeyim, onun için her şeyi mizan-ı şeriatla muvazene ediyorum. Ben milliyetimizi yalnız İslamiyet biliyorum, onun için her şeyi de İslamiyet noktayı nazarından muhakeme ediyorum. Ben hapishane denilen alemi berzahın kapısında dururken ve darağacı denilen istasyonda ahirete giden şimendiferi beklerken cemiyeti beşeriyenin gaddarane hallerini tenkit ederek değil yalnız sizlere belki bu zamandaki nevi beni beşere irad ettiğim bir nutuktur. Onun için yevme tubles serair sırrınca kabir kalpten hakaik çıplak çıktı, namahrem olan kimseler nazar etmesin. O gün gizli kalmış ne varsa hepsi ortaya dökülür. Tarık Suresi 9. ayet. Ahirete kemal iştiyak ile müheyyayım. Bu asılanlarla beraber gitmeye hazırım. Nasıl ki bir bedevi garayip perest İstanbul'un acayip ve mehasinini işitmiş fakat görmemiş, nasıl kemali hahişle görmeyi arzu eder? Ben de marizi acayip ve garayip olan alemi ahireti o hahişle görmek istiyorum. Şimdi de öyleyim. Beni oraya nefyetmek bana ceza değil, sizin elinizden gelirse beni vicdanen tazip ediniz ve illa başka suretle azap azap değil, benim için bir şandır. Bu hükümet zaman istibdatta akla husumet ediyordu. Şimdi de hayata adavet ediyor. Eğer hükümet böyle olursa yaşasın cunun, yaşasın mevt, zalimler içinde yaşasın cehennem. Ben zaten bir zemin istiyordum ki efkarımı onda beyan edeyim. Şimdi bu divan harbi örfi iyi bir zemin oldu. Bidayetlerde herkesten sual olunduğu gibi divan harpte bana da sual ettiler. Sen de şeriat istemişsin. Dedim şeriatın bir hakikatine bir ruhum olsa feda etmeye hazırım. Zira şeriat sebebi saadet ve adalet-i mahz ve fazilettir. Fakat ihtilalcilerin isteyişi gibi değil. Hem de dediler, İttihad-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam dahil misin? Dedim, mal iftihar en küçük efradındanım fakat benim tarif ettiğim vecihle Ve o ittihattan olmayan dinsizlerden başka kimdir bana gösterin. İşte o nutku şimdi neşrediyorum ta ki meşrutiyeti lekeden, ehli şeriatı meyusiyetten ve ehli asrı tarih nazarında cehil ve cunundan ve hakikati evham ve şüpheden kurtarayım, işte başlıyorum. Dedim ey paşalar, zabitler, hepsi mi iktiza eden cinayetlerin icmali. Medar iftiharım olan mehasinim şimdi günah sayılıyor, artık nasıl itiraz edeyim mütehayyirim. Mukaddime olarak söylüyorum. Mert olan cinayete tenezzül etmez. Şayet isnat olunsa cezadan korkmaz. Hem de haksız yere idam olunsam iki şehit sevabını kazanırım. Şayet hapiste kalsam böyle hürriyetli lafızdan ibaret bulunan gaddar bir hükümetin en rahat mevkii hapishane olsa gerektir. Mazlumiyetle ölmek, zalimiyetle yaşamaktan daha hayırlıdır. Bunu da derim ki, siyaseti dinsizliğe alet yapan bazı adamlar kabahatini setir için başkasını irtica ile ve dinini siyasete alet yapmakla itham ederler. Şimdiki hafiyeler eskisinden beterdirler. Bunların sadakatine nasıl itimat olunur? Adalet onların sözlerine nasıl bina olunur? Hem de cerbeze ile insan adalet yaparken zulme düşüyor. Zira insan kusursuz olmaz. Fakat uzun zamanda ve efrad-ı kesire içinde ve tahallül-ü mehasinle tadil olunan müteferrik kusurları cerbeze ile cem edip bir zaman-ı vahidde bir şahs-ı vahidden sudurunu tevehhüm ederek şiddet cezaya müstahak görür. Halbuki bu tarz bir zulmü şedittir. Şimdi gelelim 11,5 cinayetlerimin tadadına. Haşiye, müellifin meslek ve meşrebine ait parçalar alınmış olup, tafsilat arzu edenler mezkür esere müracaat etsinler. Birinci cinayet. Geçen sene Bidayeti Hürriyet'te 50-60 telgraf umum şark aşiretlerine sadaret vasıtasıyla çektiğim meali şu idi. Meşrutiyet ve kanunu esası işittiğiniz mesele ise hakiki adalet ve meşveret-i şeriyeden ibarettir. Hüsnü telakki ediniz, muhafazasına çalışınız. Zira dünyevi saadetimiz meşrutiyettedir ve istibdattan herkesten ziyade bir zarar dideyiz. Her yerden bu telgrafların cevabı müsbet ve güzel olarak geldi. Demek vilayet-i şarkiyeyi tembih ettim, gafil bırakmadım, ta yeni bir istibdat onların gafletinden istifade etmesin. Neme lazım demediğimden cinayet işledim ki bu mahkemeye girdim. İkinci cinayet. Ayasofya'da, Bayezid'de, Fatih'te, Süleymaniye'de umum ulema ve talebeye hitaben müteaddit nutuklar ile şeriatın ve müsemmayı meşrutiyetin münasebeti hakikiyesini izah ve teşrih ettim. Ve mütehakkimane istibdadın şeriatla bir münasebeti olmadığını beyan ettim. Şöyle ki, Seyyidul kavmi hadimuhum hadisinin sırrıyla şeriat aleme gelmiş ta istibdad ve zalimane tahakkümü mahvetsin. Yani halkın efendisi onlara hizmet edendir.
Herhangi bir nutuk irad ettin ise her bir kelimesine kimsenin bir itirazı varsa bürhan-ı kati ile ispata hazırım. Ve dedim ki asıl şeriatın mesleki hakikisi hakikati meşrutiyeti meşruadır. Demek meşrutiyeti delail-i şeriye ile kabul ettim. Başka medeniyetçiler gibi taklidi ve hilaf-ı şeriat telakki etmedim ve şeriatı rüşvet vermedim ve ulema ve şeriatı Avrupa'nın zununu fasilesinden iktidarıma göre kurtarmaya çalıştığımdan cinayet ettim ki bu tarz muamelelerinizi gördüm. Üçüncü cinayet. İstanbul'da 20 bine yakın hemşehrilerimi hamal ve gafil ve safdil olduklarından bazı particiler onları ifal ile vilayet-i şarkıyı lekedar etmelerinden korktum ve hamalların umum yerlerini ve kahvelerini gezdim. Geçen sene anlayacakları suretle meşrutiyeti onlara telkin ettim şu mealde. İstibdat, zulüm ve tahakkümdür. Meşrutiyet, adalet ve şeriattır. Padişah peygamberimizin emrine itaat etse ve yoluna gitse halifedir. Biz de ona itaat edeceğiz. Yoksa peygambere tabi olmayıp zulmedenler padişah da olsalar haydutturlar. Bizim düşmanımız cehalet, zaruret, ihtilaftır. Bu üç düşmana karşı sanat, marifet, ittifak silahıyla cihat edeceğiz. Ve bizi bir cihetle teyakkuza ve terakkiye sevk eden hakiki kardeşlerimiz, Türklerle ve komşularımızla dost olup el ele vereceğiz. Zira husumette fenalık var, husumete vaktimiz yoktur, hükümetin işine karışmayacağız. Zira hikmeti hükümeti bilmiyoruz. İşte o hamalların Avusturya'ya karşı benim gibi bütün Avrupa'ya karşı boykotajları ve en müşevveş ve heyecanlı zamanlarda akilan hareketlerinde bu nasihatın tesiri olmuştur. Padişaha karşı irtibatlarını tadil etmeye ve boykotajlarla Avrupa'ya karşı harbi iktisadi açmaya sebebiyet verdiğimden demek cinayet ettim ki bu belaya düştüm. Bediüzzaman'a Zürefa'dan biri bir gün irfanıyla mütenasip bir esvap giymesi lüzumundan bahseder. Müşar ileyh'te siz Avusturya'ya güya boykot yapıyorsunuz, hem onun gönderdiği kalpakları giyiyorsunuz, ben ise bütün Avrupa'ya boykot yapıyorum, onun için yalnız memleketimin maddi ve manevi malumatını giyiyorum buyurmuştur. Dördüncü cinayet, Avrupa bizdeki cehalet ve taassup müsaadesiyle şeriat-ı haşa ve kella istibdada müsait zannettiklerinden nihayet derecede kalben üzülmüştüm. Onların zannını tekzip etmek için meşrutiyeti herkesten ziyade şeriat namına alkışladım. Lakin yine korktum.
Ki başka bir istibdat tekrar o zannı tasdik eder diye ne kadar kuvvetim varsa Ayasofya Camii'nde mebusane hitaben feryat ettim ve söyledim ki, meşrutiyeti, meşruiyet ünvanı ile telakki ve telkin ediniz. Ta yeni ve gizli ve dinsiz bir istibdat pis eliyle o mübareği arazına siper etmekle lekedar etmesin. Hürriyeti adab-ı şeriatla takyit ediniz. Zira cahil efrat ve avam-ı nas kayıtsız hür olsa, şartsız tam serbest olsa, sefih ve itaatsiz olur. Adalet namazında kıbleniz dört mezhep olsun, ta ki namaz sahih ola. Zira hakaiki meşrutiyetin sarahaten ve zımnen ve iznen dört mezhepten istihracı mümkün olduğunu dava ettim. Ben ki bir adi talebeyim, ulemaya farz olan bir vazifeyi omuzuma aldım, demek cinayet ettim ki bu tokadı yedim. Beşinci cinayet, gazeteler iki kıyası fasit cihetiyle ve haysiyet kırıcı bir neşriyat ile ahlak-ı İslamiye'yi sarstılar ve efkar umumiyeyi perişan ettiler. Ben de gazetelerle onları reddeden makaleler neşrettim. Dedim ki, ey gazeteciler, edipler edepli olmalı, hem de edebi İslami ile müteeddip olmalı ve onların sözleri kalbi umumi müştereki milletten bir tarafane çıkmalı ve matbuat nizamnamesini vicdanınızdaki hissi, diyanet ve niyeti halisa tanzim etmeli. Halbuki siz iki kıyası fasitle, yani taşrayı İstanbul'a ve İstanbul'u Avrupa'ya kıyas ederek efkar umumiyeyi bataklığa düşürdünüz ve şahsi garazları ve fikri intikamı uyandırdınız. Zira elifba okumayan çocuğa felsefe-i tabiiye dersi verilmez ve erkeğe tiyatrocu karı libası yakışmaz ve Avrupa'nın hissiyatı İstanbul'da tatbik olunmaz. Akvamın ihtilafı, mekanların ve aktarın tehalüfü, zamanların ve asırların ihtilafı gibidir. Birisinin libası ötekinin endamına gelmez. Demek Fransız Büyük İhtilali bize tamamen hareket düsturu olamaz. Yanlışlık, tatbiki nazariyat ve muktezai hali düşünmemekten çıkar. Ben ki ümmi bir köylüyüm, böyle cerbezeli ve muhalatalı ve arazlı muharrirlere nasihat ettim, demek cinayet işledim. Altıncı cinayet. Kaç defa büyük içtimalarda heyecanları hissettim. Korktum ki avam-ı nas siyasete karışmakla asayişi ihlal etsinler. Türkçeyi yeni öğrenen köylü bir talebenin lisanına yakışacak lafızlar ile heyecanı teskin ettim. Ez cümle, Bayezid'de talebenin içtimaında ve Ayasofya Mevlidinde ve Ferah Tiyatrosu'ndaki heyecana yetiştim. Bir derece heyecanı teskin ettim, yoksa bir fırtına daha kopacaktı. Ben ki bedevi bir adamım, medenilerin entrikalarını bildiğim halde işlerine karıştım, demek cinayet ettim. Kanalımıza abone olup bildirimler açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.